Merhaba arkadaşlar, bugün çok hafif bir rulo pastası yaptım. Hemen yapma aşamasına geçelim. Öncelikle üç adet yumurtamızı üzerine bir bardak, bir su bardağı daha doğrusu şeker koyarak bir güzel çırpıyoruz. Burada çırpma işlemi biraz uzun sürüyor. İyice çırptıktan sonra çırpıcıyı çırptıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı ayçiçek yağı diyor ama ben ayçiçek yağı çok kullanmayı tercih etmediğim için zeytinyağı kullandım. iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı da sıcak su koyuyoruz. Ardından bir paket vanilya, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu koyuyoruz. Bunları da bir güzel çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra biraz akışkan bir kıvam olacak. Ardından yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yayıyoruz. Biraz ince görünüyor ama piştikten sonra gayet güzel bir kalınlığa ulaşıyor. Hemen yüz seksen derece fırına gönderiyoruz. Ardından üç bardak sütümüzü, bir bardak yumurtamızı, bir çay bardağı şekerimizi ve üç yemek kaşığı dolu dolu unumuzu koyup ocakta kaynatıyoruz. Çırpıcıyı hiç bırakmıyoruz bu arada, sürekli karıştırarak çırpıyoruz, çırpıyoruz. Ardından bir kaşık tereyağımızı ve bir paket vanilyamızı da ekleyip ocağımızın altını kapatıyoruz. Bunları bir güzel karıştırıyoruz bu arada. Birbirine iyice homojen olması için. Ardından biraz ılımaya bırakacağız. Bu arada kekimiz de pişmiş oluyor zaten. Ardından çıkan kekimizin üzerine yerleştiriyoruz. Bir güzel her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Ben meyve olarak küçük kayısılar vardı, onları kullandım ama siz başka şeyler de tercih edebilirsiniz. Meyvelerimizi yerleştirdikten sonra rulo şeklinde sarıyoruz ve üzerine pudra şekeri ekliyoruz. Benim kekimde hafif bir çatlama, çatlama oldu. Ee, nedeni de biraz fazla tutmuşum sanırım fırında, o yüzden. Ardından istediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben içerisinde, e, şeftali olduğu için üzerine de şeftali kullandım. Siz isteğe bağlı meyvelerle süsleyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Teşekkürler.